Spora ve sporcuya değer veren Süleyman Demirel Üniversitesi bünyesinde bulunan yirmi dokuz Ekim Olimpik Yüzme Havuzu sekiz Kasım tarihi itibariyle yeniden hizmete açıldı.
Tadilat sebebiyle bir süredir kapalı olan yirmi dokuz Ekim Olimpik Yüzme Havuzu güz dönemi açılışını yaptı. Eğer siz de yüzme seviyorum diyorsanız Olimpik Yüzme Havuzu sizi bekliyor.
Havuz kullanımı ile ilgili detaylı bilgileri sorumlu eğitmen Mustafa Kamil Hayta Akademix T V mikrofonlarına aktardı.
sekiz Kasım itibariyle havuzumuzu açtık. Ee, Bir aylık bir tadilatın akabinde havuzumuz hizmete açılmıştır bugün. Günlük sekiz seans olmak üzere sabah dokuzdan akşam dokuza kadar hem bay hem bayan hem de karışık seanslarımız vardır. Haftanın altı günü hizmet vermekteyiz. Pazartesi günleri havuzumuz temizlik nedeniyle kapalı. Pazartesileri havuz suyu temizleniyor. Diğer cumartesi pazar da sabah dokuz ve akşam dokuz olmak üzere hizmet vermekte havuzumuz. Ee, Salı, perşembe ve cuma cumartesileri de sadece üçlerde bayan seanslarımız vardır. Ee, çarşamba, cuma'da saat üçte bay seansımız vardır. Diğer seanslarımızın hepsi karışık seanstır. Ee, hepimizi bekliyoruz havuza. Buyurun gelin. Hep beraber yüzelim. Yüzme bilmeyen kalmasın.
Sizler de yirmi dokuz Ekim Olimpik Yüzme Havuzu kayıt bölümüne giderek sekizer kişilik gruplar halinde öğrencilere ve personele verilen yüzme eğitimine ücretli bir şekilde kayıt olabilirsiniz.